Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda endeks incelemesi yapacağız yine. Bugünkü endeksimiz Kutsal Düzen olacak. Kutsal Düzen içerisindeki tüm kahramanlardan bahsedeceğiz. Kasılmaya değer kahramanlarından hepsinden bahsedeceğiz. Öncelikle efsanevi kahramanlarından başlıyoruz. Arkadaşlar efsanevi kahramanlar içerisinde kesinlikle hepsi birbirinden güzel. Şimdi diyeceğim ki en güzeli şu diyeceğim ama yanlış yapmış olacağız. Kule desen çok güzel bir kahraman, Şehit çok güzel, Venüs çok güzel. Yani Sir Nicholas, bunların hepsi güzel kahraman ama bizim birinden başlamamız gerekiyor. Yani Şehit'ten başlayalım. Şehit neden güzel arkadaşlar? Yani bu kahraman çıkmışsa oyunun en şanslı kişilerinden bir tanesiniz. Çünkü bu kahraman 3. becerisinde atak azaltıp kışkırtma verirken Clan Boss'ta atak azaltmasından ve kışkırtmasından arenada ve zindanlarda kullanabilirsiniz, sefer mevkilerinde vesaire verirken ikinci becerisinde defans arttırıyor ve aynı zamanda karşı saldırı veriyor rakibe. Çok güzel bir beceri ve kitaplarında bunu 3 turda bir yapıyor. Şahane. Ve birinci becerisinde de defans azaltma var. Yani oyunun en iyi ilk efsanevi kahramanları diyebilirim. Yani ilk üçün içerisine girebilecek potansiyele sahip çok güzel bir kahraman. Kesinlikle kasılmaya değer çok güzel bir efsanevi kahraman. İkinci kahramanımız Kule. Arkadaşlar bu kahraman da güzel çünkü bu kahramanın güzel olmasının tek nedeni şu hasar bloklama vermesi ve bunu 2 turda bir yapıyor ve kitaplarına 4 tura düşüyor becerisinin süresi. 4 turda bir takımına hasar bloklama veriyor ve en çok ölümsüz takımda falan kullanılıyor bu kahraman. Yani çok şahane bir kahraman. İlla ki ölümsüz takım yapmanıza gerek yok. Yani bunu bireysel olarak da kullanabilirsiniz. Ölümsüz şeyde, Clan Boss'ta vesaire, zindanlarda, her yerde kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda arenada da çok güzel bir kahraman. Arenada da yine hasar bloklama verdiğinde tüm müttefiklerine karşıdaki takım ne yapacağını şaşırır arkadaşlar. Çünkü elinde Madame Series gibi, Rey gibi avantaj kaldıran kahramanlar yoksa yani takım bitmiştir ya, rakip yenilmiştir yani, oynamasına bile gerek yok. Soğuma becerileri bloklama, avantaj falan veriyor, işte avantaj bloklama falan. Ve birinci becerisinde de yine bir düşmana saldırıyor. %50 ihtimalle hedeften rastgele bir avantajı da kaldırıyor. Güzel bir kahraman, kesinlikle ve kesinlikle hemen kasın arkadaşlar, çıkmışsa hiç düşünmeyin. Ve üçüncü kahramanımız kesinlikle Sir Nicholas arkadaşlar. Bu kahraman da çok güzel bir kahraman. Bu kahramanın da yine üçüncü becerisinde öldürülemezlik veriyor ve sürekli iyileşme veriyor müttefiklerine ve bunu 4 turda bir yapıyor. Ölümsüz takım yapılabilir. Kuledeki taktiklerle bu kahramanla da ölümsüz takım yapılabilir. Ve yine bu kahraman da bireysel olarak tüm düşmanlara saldırıyor. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca bir kalkan avantajı veriyor. Kalkan değeri verilen hasarın %30'u kadarına eşit oluyor arkadaşlar. Yani bireysel olarak da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Hemen hemen her yerde. Zindanlarda, arenalarda, Clan Boss'ta ölümsüz takım yapmasanız dahi takımınıza ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir kahraman. Üçüncü güzel kahraman. Yani bu üçünün arasında hiçbir zaman seçim yapamayız. Üçü de birbirinden güzel. Venüs.
Bu da şahane bir kahraman. Bende var ve çok memnunum. Yalnız kitaplamam gerekiyor. Şu becerisi %75 ihtimalini kitaplayıp %100 yaparsam çok şahane olacak. Ve birinci becerisinde ihtimali düşük olsa da zehir verme ihtimali var. Hani ana zehirci olarak kullanabilir misiniz? Vezir falan var ise elinizde kullanabilirsiniz ama vezir yoksa bu kahraman tek başına zehirci olarak yetmeyebilir. Onun dışında yine HP yanı falan da veriyor. Örümcekte kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. Yani bir tek Clan Boss'ta değil, örümcekte ve zindanlarda, hatta sefer mevkilerine dahi kullanabilirsiniz. Ve bir sonraki güzel kahramanımız Kapitüs. Kapitüs de çok güzel bir kahraman ve çok kullanışlı. Hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz popüler kahramanlardan bir tanesi ve bu kahraman çok yüksek hasarlar veriyor arkadaşlar. Ben de olmasını isterdim çünkü Venüs'le dezavantaj olan hedeflere yapılan saldırılar %25 daha fazla hasar veriyor. Yani bu kahraman tam bir hasar kahramanı. Öyle söyleyeyim ben size. Venüs de var bende. Çıksaydı kesinlikle bu kahramanı da kasardım. Kapitüs de çok güzel bir efsanevi kahraman. Yani bir sonraki efsanevi kahramanlarına gelecek olursak Baş Rahibe. Yani bu kahraman da orta halli, çok popüler olmayan bir kahraman ama kullanılır mı, kasılır mı? Kesinlikle kasılabilir. Hemen şöyle inceleme notlarına bakalım bu kahramanın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Yani kasabilirsiniz bu kahramanı da hiç tereddüt etmeden yani kullanabilirsiniz. Ama çok popüler bir özelliği yok. Hani ahım şahım size çok güzel bir kahraman diyemem ama kasabilirsiniz. Erol, bu da orta halli bir kahraman. Yani kasılabilir. Yani kullanışlı, çok kullanışlı olması da hemen hemen birçok yerde yine işinize yarayabilir. Yani kötü bir efsanevi kahraman değil, çok da iyi bir efsanevi kahraman değil arkadaşlar, açıkça konuşmak gerekirse. Ama yine bu kahramanı da böyle oyuna yeni başladığınız sıralar falan çıkar ise kasın ama orta seviyenin biraz üstüne çıkmışsanız, yani bu kahramana pek fazla ihtiyaç duymuyorsanız o zaman kasmanızı da pek fazla tavsiye etmem. Kesinlikle kasmanız gereken 1, 2, 3, 4 ve 5 kahramanı hiç düşünmeden kasın arkadaşlar. Yani bu kahramanı, kuleyi, şehidi, Kapitüs'ü, Sir Nicholas'ı ve Venüs'ü hiç düşünmeden kasın. Ve baş rahibi bir tık hani düşünün, böyle biraz acele etmeyin kasmakta ama Erol'u da yine böyle dediğim gibi onu da alt seviyelerdeyseniz kasın, üst seviyelerdeyseniz mahzene koyun, zamanı geldiğinde kasarsınız. Efsanevi kahramanları bu şekilde, epik kahramanlarına geçiyoruz. Arkadaşlar epik kahramanlar da çok güzel kahramanlar var. Hani şöyle baktığımız zaman en güzeli hangisi diye soracak olacaksanız bana, kesinlikle epikler içerisinden Işık Yemenli çok güzel bir kahraman. Bu kahraman ile de ölümsüz takım yapabilirsiniz. Üçüncü becerisinde ölümün ardından canlandırma veriyor ve bunu 5 turda bir yapıyor. Bu kahraman ile de ölümsüz takım yaparken aynı zamanda bireysel olarak hem zindanlarda hem de Clan Boss'ta kullanabilirsiniz. Arenada pek kullanışlı olmayabilir ama Ateş Şövalyesi'nde falan, örümcekte atak kırıcı olarak falan dahi kullanabilirsiniz. Güzel bir kahraman, kötü değil. Ve ikinci güzel kahramanımız şöyle baktığımız zaman Yani bu endekste ikinci güzel kahramanımız Kardinal bir tık daha öne çıkıyor. Çünkü bu kahraman da kötü bir kahraman değil. Bir düşmana saldırıyor. %10 ihtimal çok düşük bir ihtimal. Kitaplandığı zaman %20 oluyor. Ve iki tur boyunca da zehirleme avantajı veriyor. %5'lik ihtimali düşük olmasına rağmen kullanışlı mı zehirci olarak kullanışlı olmayabilir ama bu kahramanın birinci becerisinden ziyade ikinci ve üçüncü becerisi çok güzel. Bir hedef müttefike max HP'sinin %30'un oranında iyileştirir. İki tur boyunca da defans arttırma avantajı veriyor arkadaşlar. Bunu bir müttefik takımına yapıyor. Bir tane kahramana yapıyor. Ve şu üçüncü becerisi çok önemli. Tüm ölü müttefikleri canlandırır ve max HP'lerini %25'i kadarıyla iyileştirir. Dönüş metrelerinde maksimuma çıkartır diyor. Bu kahraman sırf şu üçüncü becerisinden dolayı kullanılabilir. Özellikle canlandırma yapan kahraman olarak elinde birçok sıkıntı çeken arkadaşımız var. Yani elinde hiçbir kahraman yok ise ve kardinal çıkmış ise kesinlikle kasmasını tavsiye edebilirim. Çok güzel bir destek türü bir kahraman. Evet, daha sonra güzel kahramanımız Autar, güzel bir zehirci. Yani bu kahraman da ikinci becerisinde %5'lik zehir veriyor. 4 kez saldırıyor rastgele. Her vuruşu 2 tur boyunca %5'lik zehir veriyor. Hani örümcekte falan zehirle falan geçeyim falan derseniz bu kahraman rastgele verdiği için küçük örümceklere de verecektir ama Clan Boss'la tam tek rakip olduğu için tüm zehirleri ona verecektir Clan Boss'a. Ve aynı zamanda bu kahramanın defanstan ziyade hani nadir kahramanlara göre HP'si bir tık daha yüksek. O yüzden hani bu kahramanı Clan Boss'ta falan kullanabilirsiniz. Kayle yerine kesinlikle çok daha güzel bir kahraman Kayle'dan. Çünkü Kayle 2.5'luk zehir verirken bu 2.5'luk zehir vermiyor ve %5'lik bir zehir veriyor. Yani 2.5'luk zehir her zaman Clan Boss'ta zarardır arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. O yüzden kesinlikle Kayle'dan çok daha güzel bir zehirci ara farkla diyebilirim. Ve şöyle baktığımız zaman birçok güzel epik var ama hani güzel, en güzellerinden başlamayı tercih ediyorum ben her videomda. Juliana var. Juliana da çok güzel bir kahraman mı? Hani bana göre çok aşırı güzel bir epik kahraman değil ama kasılmaya değer mi? Bence kasılmaya değer. En azından Clan Boss'ta işinizi görür, zehir verirken HP yanı vesaire falan veriyor. Güzel bir kahraman, kasabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Güzel hasarlar verir. Ve bir sonraki kahramanımız Bushi. Bushi de kötü bir kahraman değil. Bu kahraman ile elinizde kule var ise ölümsüz takım bile yapabilirsiniz pasifinden dolayı. Yani bu kahraman da kullanışlı. Bireysel olarak çok fazla belki işinize yaramayabilir. Hani orta halli bir epik kahraman ama bu tarz bir kuleli bir hesapta Bushi çok değerli bir kahraman olacaktır. Ve şöyle baktığımız zaman başka kasılmaya değer bir kahraman. İlahilerin sahibesini kasabilirsiniz. Bu kahraman da yine diğer kahramanda olduğu gibi, Kardinal'da olduğu gibi rastgele iki ölü müttefiki %50 HP ile canlandırıyor ve onları bir tur boyunca örtü avantajı veriyor. Yani bu becerisinden dolayı kasabilirsiniz. Hani çok fazla tavsiye etmem. Oyunun orta seviyesindeki arkadaşlar kasabilir arkadaşlar. Üst seviyedeki arkadaşların pek işini görmeyebilir. Ve şimdi şöyle başka baktığımız zaman kasılmaya değer güzel bir kahraman var mı diye. Hani başka kasılmaya değer çok güzel bir kahraman yok ama Talila'yı bir tık kasabilirsiniz. Oyunun orta seviyelerinde size katkı sağlayabilir. Ama orta seviyenin üstündeyseniz kasmanızı tavsiye etmem. Yine aynı şekilde soğuk getiren de aynı şekilde. Bunu da pek fazla kasmanızı tavsiye etmem. Oyuna yine başlamışsınızdır. Bu iki kahraman çıkmıştır. O zaman kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani onun dışında başka kasmanızı tavsiye etmem. Hope kullanışlı bir kahraman. Çünkü bu kahraman avantaj bloklama falan belki işinize yarayabilir. Kalkanı falan hani bir tık. Yani bu kahramanın sonları, bu tarz kahramanların sonları sonu mahzende bitiyor arkadaşlar. Yani bütün düşmanlara saldırıyor. %50 ihtimalle de tüm avantajları kaldırıyor. Yani bir tık dediğim gibi yani çok aşırı popüler bir kahraman değil. Yani başka da baktığımız zaman size önerebileceğim başka bir kahraman var mı burada? Yok gibi arkadaşlar. Yani size önerebileceğim başka bir kahraman epiklerinden yok. Yani bu kahramanlar çıkmışsa yani pek fazla kasmanızı tavsiye etmem. Hani oyunun orta seviyelerinden altındaysanız kasabilirsiniz. Yani bu kahramanların böyle fonksiyonu fazla bir fonksiyonu yok. Hani çok popüler epik kahramanlara zaten tek tek söylüyorum ama onun dışında başka da öyle önerebileceğim popüler bir epik kahraman yok burada arkadaşlar yani. Evet, epikler içerisinde kasılmaya değecek kesinlikle şu ilk üçlüyü kasabilirsiniz. Bu şeyi kullanabilirsiniz. Avatar kesinlikle kasılabilir ve Juliana kesinlikle bunlar kasılabilir. Hani bir tık kasabileceğiniz Talila orta seviye ve diğerleri de orta seviyenin altındaki arkadaşlar kasabilir yani bu kahramanlarda. Yani epikleri de bu şekilde kutsal düzenin. Nadir kahramanlarına gelecek olursak nadirler içerisinde hani kullanışlı bir epik kahraman nadir kahraman ne var? Atel oyuna başladıysanız güzel bir kahraman, yani örümcekte ve zindanlarda çok işinize yarayacaktır. Yani bu kahramanın birçok becerisinden yararlanabilirsiniz. 60'a atılmalı mı? Eğer Atel'le başlamışsanız oyuna kesinlikle 60'a atabilirsiniz bu kahramanı. Hızlı bir şekilde yem kasarsınız en azından. Ama Atel size sonradan çıkmışsa yani kasmanızı da tavsiye etmem arkadaşlar Atel'i. Ve sonra baktığımız zaman şöyle size önerebileceğim nadir kahramanlar içerisinde ne var diye baktım ama pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Hani nadirlerde de bir şey yok. Hani ben referans hesabımda Wise'ı kasmıştım ilk başlarda. Hani bu kahraman da çok böyle oyuna yeni başladıysanız destek türü bir kahraman. Başlangıç kahramanınızın yanına 50'ye kadar kasabilirsiniz. 50'den sonra kesinlikle bu nadirleri 60'a atmayın arkadaşlar. Bir tek başlangıç kahramanlarınızı 60'a atın.
Yani onun dışında benim söylediğim kahramanlar sizin işinize yarayacaksa onları da 60 atabilirsiniz ama diğerleri bu tarz nadir kahramanları 60'a atmayın. Ve sıra dışı kahramanlarına geçelim. Oyunun en iyi sıra dışı kahramanı kutsal düzende mevcut. Hanedan Askeri. Yani bu Hanedan Askeri çok güzel bir kahraman. Kanalımda özel bir rehber videosu var. Ve bu kahraman birinci becerisine dönüş metre düşürmekte çok başarılı bir kere yani. Her vuruşta kritik vurduğu sürece %30'luk bir dönüş metre azaltıyor. Verilen hasar da defans ile orantılı oluyor. Yani defansını yüksek tuttuğunuzda yüksek hasarlar da veriyor. Ve bu kahraman ikinci becerisinde de düşmanın max HP'sine vuruyor arkadaşlar. Yani bir de canlandırma bloklama da var. Yani bir tane sıra dışı kahramanda olabilecek en güzel özellikler bu hanedan askerinde var. Yani tek sıkıntısı kahraman sıra dışı bir kahraman olarak göründüğü için fazla kasılmıyor aslında ama yani baktığımız zaman ben bu takipçi inceleme videolarında falan bu hanedanı kasmış olan arkadaşların hesabında kullanıyorum ve çok başarılı bir kahraman. Kesinlikle kullanılabilecek güzel bir kahraman. Örümcek'te bir kere çok başarılı. Ateş Şövalyesi'nde çok başarılı. Buz Golem'inde çok başarılı. Yani zindanların birçok bölümünde çok başarılı bir kahraman. Hani onun dışında zaten bizim önemli olan zindan bölümleri. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar zindan bölümlerinde sıkıntı yaşıyor ve hanedan askeri aslında arkadaşlar ellerinin altında, yani çok isteseler rahatlıkla, rahatlıkla kasabilir ve bunun için de herhangi bir şekilde kitap harcamasına gerek yok. Zaten hanedan askeri yeşil taşlardan ve marketten çıkıyor. Çıktığı sürece de burada kendisine yem ederek kitaplayabilir kahramanı. Yani bu becerilerini falan 2 tura düşürecek, işte hasarını falan arttıracak. Bence güzel bir kahraman, kasması da kolay. Kesinlikle kasmanızı tavsiye edebilirim. Yani şuradaki nadir kahramanları kasacağınıza, şu hanedan askeri çok daha güzel diyebilirim ki arkadaşlar. Şurada işe yaramaz epik kahramanları kasacağınıza oyuna yeni başlamışsınızdır. Gelin hanedan askerini kasın. Çünkü hanedan askeri size oyunun tüm bölümlerinde 60 levele çıksanız da örümceği 20. bölümü oto olarak yapsanız dahi kullanabileceğiniz güzel bir kahraman. O yüzden kesinlikle buradaki nadirlerin içerisinden daha güzel bir kahraman diyebilirim. Açık ara farkla öyle söyleyeyim. Daha sonraki sıra dışı kahramanımız Sürgün Keşiş. Yani bu kahraman da kasılabilir mi aslında? Kasılabilir, zehirci olarak kasılabilir. Yani bu kahraman da kendisinden kitaplayabilirsiniz. Zehiri 3 turda bir veriyor ve hedefe 2 tur boyunca 2 tane %5'lik zehir avantajı veriyor. Çok güzel bir kahraman aslında baktığımız zaman zehirci olarak. Yani bir düşmana saldırıyor, %10'luk bir ekstra tur verme şansı var. Kitaplarına %25'lik bir ekstra tur verme şansı var. Hani Kayle ile yarışacak bir zehirci kesinlikle. Tek sıkıntısı defansı ve HP'si çok düşük. Yani o da sıra dışı bir kahraman olduğu için o da yani bence o kadar da olabilir, yani defans ve HP'si düşük olabilir. Hani baş Normal boss'ta falan kullanabilirsiniz. Kabusta kullanamazsınız. Zorda falan kullanabilirsiniz. Zor boss'ta falan. Ama onun üstündeki boss'larda pek fazla işinizi görmeyebilir. Kasar mısınız? Yani kasabilirsiniz aslında zehirciniz yoksa ama pek fazla da kasmanızı tavsiye etmem bu kahramanı. Hani kasanlar da memnun aslında. Şöyle baktığımız zaman kasanlar da memnun olmuş Clan Boss'ta kullanmışlar. Ama yine de ben sizin pek fazla kasmanızı tavsiye etmem. Donmuş ölüm perisi falan çıkabilir. İşte esrarlar birisi çıkabilir. Ona benzer zehirciler çıkabilir. Yani zehirci alternatifi çok oyunda. O yüzden sürgün keşişi kasmanızı pek fazla tavsiye etmeyebilirim. Evet, bir başka sıra dışı kahramanımız var mı? Bir başka sıra dışı kahramanımız yok arkadaşlar. Yaygınlara şöyle bakalım. Yaygınlarda da kasmanızı tavsiye edebileceğim bir kahraman yok. Hanedan askeri keşiş bir tık kasılabilir ama hanedan askeri kesinlikle kasmanızı tavsiye edebilirim. Özellikle dönüş metre düşürmekte çok başarılı ve aynı zamanda max HP'ye göre de vuruyor. Evet arkadaşlar, kutsal düzeni de inceledik. Yani videonun sonunda da şöyle söyleyebilirim. Kutsal düzenin içerisindeki tüm efsanevi kahramanlar, yani bir endekste olabilecek en güzel efsanevi kahramanlar bu kutsal düzenin içerisinde var. Yani kötü bir efsanevi kahramanı yok. Tamam, epiklerinde biraz kötüleri var ama efsanevileri çok şahane ve aslında hemen hemen hepsi de benim istediğim kahramanlar var içerisinde. Kule ölümsüz takım yapabilirim. Şehit gelirse kar saldırı bir takım yapabilirim. İşte Kapitüs gelirse Venüs'le hasarımı arttırabilirim, kullanabilirim. Sir Nicholas gelirse ölümsüz takım yine yapabilirim. Yani buradaki efsanevi kahramanların hepsi de benim en çok istediğim efsanevi kahramanların arasında. O yüzden Kutsal Düzen benim için çok önemliydi ve onun videosunu da sizlere hazırlamak istedim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.